Merhabalar Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Bugün bir misafirimiz var. Onu da yakalamışken kuşları yemlerken video çekelim istedik. Öncelikle kuşlara karışık yem vereceğiz. İki ölçek. Akabinde bunu yedikten sonra yavrularını kusacaklar. Sonrasında yine buğday vereceğiz. Karışık yem fazla vermiyoruz. Çünkü uçmayan kuşlar oldukları için fazla enerji oluyor ve bu enerjiden dolayı da çabuk eşleniyorlar ve erken yumurtlama girişimi gösteriyor. Şimdi verelim, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şimdi diğer salmaya geçelim. Onlar da heyecanlanıyor. Burada genellikle karabozollar var. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Şimdi klasik azmanların olduğu diğer salmamıza geçelim. Burada siyah karabaşlar var bir takım. Klasik azmanlar var. Yarış postaları var. İki takım. Yine bazı kelebek kuşları buraya koyduk. Yes. Bunlar ikisi de Hüseyin Nurcan abiden getirdiğimiz posta, yarış postaları.
Bu karışık yemeyecekler. Akabinde şimdi sularını da aldık önlerinden. Sularını değiştireceğiz, koyacağız. Yavrularını kusacaklar. Ondan sonra da tekrar buğday vereceğiz kuşlara. Günde bir öğün besliyoruz. Ertesi güne de yemliklerde bir miktar yem kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kuşlarımızı da yemleyelim. Bunların yemi var önlerinde, biraz fazla vermişiz bunlara, yem kalmış. Kuşları görmediniz daha önce. Kanat postaları var burada. Bir takım mavi kanat jumbo. Bir takım da yukarıda kara kanat ve sarı kanat eşli. Renk olarak birbirine pek uyumları yok ama yine de kanat posta oldukları için değerli kuşlar. Bir takım da mavi kanat German Oval denilen ithal kuşlar var. Bunların önlerinde yemleri var ama birazcık daha yem ilave edeceğim bunlara. Buğdayları kalmış. Çok az miktar. Şöyle yarım ölçek kadar. Bunlar da bunu yesin. Diğer salmalar var. Burada iki takım kuş var sadece. Bu takımı yeni yaptık. Bir kara komple erkekle yine kara komplelerden bir Arap bir din deneyeceğiz. Yumurtlamış ama bu yumurtanın bu erkekten olmadığını düşünüyorum. Ondan dolayı ellemeyeceğiz. Bunların yemi var mı bakalım. Bu kümesler gerçekten güzel kümesler. Kendimiz tasarladık. Bunların yemi var ama yine de çok az miktarda ilave edelim. Evet. Burada benim en çok sevdiğim kuşlarım. Yemliğimiz. Eski nesil yeniceler. Bu kara kanat. Bunlar 7 veren kuşlar. Her renk yavru veriyor. Mavi kanat, şekeri kanat, kula kanat. Yine böyle kara kanat veriyor. Değişik renkler çıkıyor. Bunların önünde yeteri kadar yem var aslında, bunlara ilave etmeye gerek yok. Burada da benim vitaminsiz yavrum var.
Bu kerata çılgın bir kuş. Bir türlü büyümüyor. Sağlık durumu iyi. Ama bir türlü büyümüyor. Bunda bir ufak bir sıkıntı var. Şu ayağında küçük bir şişliği var bunun. Dışkısı falan normal, bunu kırdı ya da tele sıkıştırdı, bir şey yaptı. Bu kerata böyle bir kerata. Bakalım besliyorsunuz da. Bakalım ne olacak, göreceğiz hep birlikte. Biraz daha iyi. Son günlerde durumunu beğeniyorum aslında ama yine de yaşına göre daha iyi olması gerekiyor. Biraz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı yemledik. YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Web sitemiz olan www.mehmethocam.com olan ziyaretlerinizden dolayı da hepinize çok teşekkür ederim. Hastalıklardan uzak, bol yavru bir sezon dilerim arkadaşlar. Hoşçakalın.